Bey önderliğinde gerçekleşecek bir eğitim olacak. Kayıt alınıyor. Sonrasında isteyen katılımcılarımıza bu kaydı iletebiliriz. Aynı zamanda YouTube kanalımıza da yüklenecek. Oradan da izlenim yapabilirsiniz. Tekrar teşekkür ederiz ilginize. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayabiliriz.
Merhabalar herkese. Sesim geliyordur umarım ve ekran paylaştım. Ekranı görebiliyorsunuzdur. Ekranda bir problem var mı? Ekranı görebiliyor muyuz?
Evet, görebiliyoruz.
Tamamdır. Şimdi ben öncelikle kendimden bahsedeyim. Siber dağıtımda teknik uzman olarak çalışıyorum. Comodo ürünlerinden sorumluyum. Zaten birçoğunuzla aslında tanışıyoruz. Bugünkü ayırdığınız vakte de çok teşekkür ederim. Katılımınıza çok teşekkür ederim. Bugün anlatacağımız ürün IAP'in içinde olan, yani ITSM olarak bildiğiniz ürünün içinde olan EDR çözümü olacak. Onun eğitimini vereceğiz. Bu EDR'la alakalı ürününüze ek olarak artık lisansınızın içinde geldiğini söylemekte fayda var. Ve bu Itarian'dan Xcitium platforma taşındığımızda aslında neleri yapıyoruz? Bu platformda neler var? Öncelikle kısaca bir buna değineceğim. Şimdi bu platforma taşındık. Platforma taşındığımızla birlikte aslında ürünlerin isimleri değil, modelleri değişti. Artık işte 4 farklı modelimiz var. Sizdeki olan Advanced paket oldu aslında otomatik olarak. Yani var olan lisansınız EPP artı EDR olarak sizlere sunuyoruz ve lisansınızın içinde aslında ücretsiz bir EDR hakkı kazanmış oldunuz. Diğer ürünler EDR ve EAP birazdan daha detaylı değineceğiz. Diğer ürünlerde ise Essential paketimiz sadece işte containment, bildiğiniz containment teknolojisinin olduğu bir ürün olarak ayrı olarak satılabiliyor. Bir MDR çözümü var. MDR'da Endpoint Detection ayrıca EDR ürününün bir MDR hizmeti tarafından ekiplerimiz yönetebiliyor isterseniz. Bir de XDR dediğimiz aslında bir MXDR ürünümüz var. MXDR'da da Cloud'dan, Network'ten, yani Google, Amazon, Azure Network tarafında, işte e-mail tarafındaki logları toplayıp bir korelasyon oluşturan ve buna bir karşılık veren bir MXDR ekibimiz de var. Yine bu hizmeti de Xcitium platformu üzerinden alabiliyorsunuz bizim tarafımızdan. Bu Bununla birlikte aslında Itarian'dan geçişten sonra daha çok aynı özellikler barındıran ve ekstra cyber security'ye odaklanmış bir platforma geçmiş bulunduk aslında. Şimdi bu EDR kısmından bahsedeceğiz dediğim gibi. EDR'ı aslında ilk siz panelinizde nasıl aktif edersiniz? Buna bir değineceğim. Şimdi siz login olurken platform xcitium.com'dan login oluyorsunuz. Burada login olduğunuzda şöyle hemen bir hızlıca giriş yapayım. Login olduğunuzda bazılarınız EDR'ı bulamamış olabilir. Panellerde hiç EDR'ı olmamış olabilir. Önceliğimiz EDR'ı nasıl aktif edeceğiz bunu gösteriyorum. Application kısmından Endpoint Manager'a geldim. Devices liste aslında benim burada EDR modülümün yani aktif olarak geldiği ve istersem cihazlara EDR kurabileceğimi görüyorsunuz. Şimdi bazılarınızın panelinde şu EDR kısmının hiç olmadığını biliyorum. Veya olanlar için nasıl yüklenildiğini de yine değinip anlatacağım. Bu EDR kısmında hiç bu alanın gelmemesi opsiyonu varsa sizlerde bir kereliğine Enterprise platformdan gireceksiniz aslında. Şuradan hemen çıkıyorum. Bunu kapatıyorum. Enterprise.platform.xcitium.com'dan login olacaksınız. Bunu yine chat ekranından hemen arkadaşlarım paylaşacak. Bu ekrandan bir kere login olursanız cihazlardaki yani EDR özelliğini açabiliyorsunuz ve dağıtım işlemine başlayabiliyorsunuz. Ben hemen buradan yine login oluyorum. Aynı bilgilerimle, account admin bilgilerimle giriyorum. Yine buradan da kimlik doğrulayıcı hemen aktif edelim. Buradan girdiğimizde aslında EDR'ın yani EDR konsolu üzerine geldiğimizi görebiliriz. Altta bir Here kısmı var. Here kısmına tıklarsanız direkt sizi platform Xcitium yani Dragon'a atmış bulunuyor. Bu Xcitium platformda da girdikten sonra Enterprise'dan burada EDR'ın aktif olduğunu görebiliyoruz. Şimdi EDR'ı cihazlara dağıtmak için nasıl bir yol izliyoruz? Bir manuel bir paket indirebilirsiniz. Yine bulk installation paketten bir EDR agent'ı indirebilirsiniz. Bunun ayrı bir agent'ı var. Bu EDR'ı kurmak için ya da direkt panel üzerinden de buradan aslında install management paketten install Xcitium paket deyip EDR'ı seçip client'lara işte reboot'u sordurup veya sordurmamak kaidesiyle gönderebiliyorsunuz. Uzaktan basabiliyorsunuz diyebilirim. EDR'ın servisi korunuyor. Bu servisi client istediği gibi kaldıramıyor. Yani servisi durduramıyor. Onun dışında EDR'da yine sadece Windows işletim sistemlerini destekliyoruz. Linux'a kurulamıyoruz veya bir Windows 7 makineye kurulamıyoruz. Yine buradan da belirtmiş olayım. Yani Windows 8 üzeri ve Windows Server tarafında da Server 2012 ve üstü, yani 2012 R2, 2016, 2019 ve 2022'ye kurulabilir. Aynı zamanda Windows işletim sistemi tarafında 8, 8.1, 10 ve 11 sürümlerine de EDR'ı kurabiliyoruz. Şimdi EDR'ın kullandığı portlar var. Bu haberleşme portlarından 3 tane port kullanıyor. 62 834, 62 835 ve 443 portları üzerinden koşuyor. Bu EDR'da yine dediğim gibi aktif edip bu arada paneller arasında geçiş yapmak için Xcitium Enterprise'a tıklarsanız bu alana yine tekrar girebiliyorsunuz. Şu alanda sizin tarafta aktif oluyor. <laughs>
Hüseyin Bey, galiba bir soru var ama Burak Bey
Buyurun. Tabii alabilirim.
chat ekranından yazmış.
Hemen bakalım soruya. Login olmak istediğimde not zone uyarısı almaktayım. Giriş yapamıyorum. Enterprise Platform Xcitium Login'e login olamıyorsunuz. Yine bir sorun olabilir. Sizin panelde bir sorun olabilir. Bizim tarafımızdan aktif edilmesi gerekiyor olabilir. İsterseniz destek@siberdağıtım.com'a Burak Bey bir mail atın. Toplantı sonrasında birlikte inceleyelim. Bu arada benim girdiğim platform, yani sizinki de AS olabilir. İsterseniz bir platform as.xcitium üzerinden deneyin. Yine olmazsa ben toplantıdan sonra bakayım. Onun dışında devam ediyorum. Xcitium Enterprise platformda aslında öbür tarafla aynı bir ekran var. Sadece burada biraz daha özelleştirilmiş. Burada iki alanda EDR var. Endpoint Security Event Analyst tarafına en çok bakabileceksiniz. Yani EDR'ın olduğu kısımlar bu alanlar. Diğer kısımlar işte Devices, User Management, Network Management, Configuration Templates gibi buradaki diğer alanlar aslında buradaki Xcitium platform üzerinde olan alanlarla aynı diyebiliriz. Burada tabii EDR'ın en önemli özelliği Endpoint Detection and Responsive olmasıyla birlikte detaylı bir log, log inceleme, log ağacı görme, timeline'ına bakma, çalışan prosesler, registry kayıtları gibi birçok uyarlanmış logları görebiliyorsunuz. Bu arada EDR'ın sadece ayrı bir üründe özellikle belirtmek gerekir. Ayrı bir ürünle de satın yani alabilirsiniz. Farklı bir endpoint de kullanıyor olabilirsiniz. EDR ihtiyacınız varsa alınabilir. Entegre çalışabiliyor. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ama bizim en öncelikli önerdiğimiz bizim modüllerimizde entegre çalışması, containment teknolojisi ve diğer modüller. Şimdi onun dışında bahsedeceğimiz alan EDR, Comodo EDR servisi kullanıyor arkada. Program Files'ın içinde bir SVC exe olarak arka planda çalışıyor. Agent V2 olarak geliyor. Regedit kaydında da control set'te serviste EDR.svc olarak görebiliyorsunuz. Onun dışında EDR'daki logları isterseniz bir syslog sunucusuna basabiliyoruz. Buradaki configuration templates'te kullandığınız profiles içerisinde hangi profili kullanıyorsanız yine burada UI settings'te şuradan hemen login settings'te, çok pardon, login settings'te edit deyip bu EDR loglarında alabiliyorsunuz diyebilirim. Bir syslog'a basılabiliyor. Onun dışında şimdi genel haliyle bir log okumaya bakalım. Burada loglar detaylı olarak nasıl inceleniyor, bunlara birlikte değiniyor olalım. Şimdi şurada security alanı var. Security tarafında endpoint security var. Endpoint security tarafında burada komponente bağlı olarak sadece bütün işte antivirus, containment, application control, Athoron control, virtual desktop containment gibi logları da görebiliyorsunuz. Aynı zamanda sadece EDR'ın loglarını da görebiliyorsunuz. Burada MITRE ATT&CK tekniklerine göre bir ya da user'a, device'a göre bir filtreleme yapıp bu filtreye göre anlatabiliyorsunuz. Buyurun, galiba bir soru geldi. Devam ediyorum. Burada statüsüne göre, MITRE taktiğine göre aslında bu taktiklerin global tarafta bir ID'leri var. Bu ID'lerin karşılığına göre yine bir filtreleme yapabiliyorsunuz. Burada skor puanları var. Aslında bu skor puanları bizim için önemli olan, yani 1'den 5'e kadar olan kısımda bu oluşturulan alertlerin pek bir önemi, yani çok kritik bir alert olmadığını söyleyebilirim. Normal bir hizmetin, servisin çalışıyor olabildiğini söyleyebilirim. Buradaki bizim için önemli olan kısım 6 ile 10 arasındaki bu kritik dediğimiz ataklar diyebilirim. Şimdi burada komponente ve alert name'e göre görebiliyorsunuz. Yani bilinmeyen işte bir servis start olduğunda bu servisin görebiliyorsunuz. Servis exe'si başlatılmış ve CMD agent exe'yi buradan tetiklediğini bu servisin görebiliyorsunuz. Yine binary tarafında temp directory bulunduğunu söylüyor. Şimdi buradaki bu logu okurken aslında şunu aldanmamak lazım. Buradaki child prosesi safe olarak görünüyor ama bu child process tetiklediği bir alan olabilir. Yani Windows'un içerisinde bir CMD'yi tetikliyorsa veya işte bir PowerShell komutu tetikliyorsa arka planda bunun prosesi olduğu için buna safe diyebilir. Burada prosesin hash'ini, device'ın name'ini, komponentini, event time'ını ve burada işte diğer taktik ID'leri, bu taktik ID'lerin globalde bir karşılığı var. Bu karşılığa göre hangi türden bir atak olduğunu yine tespit edebiliyorsunuz. Prosesin username'ini buradan görebiliyorsunuz. Hangi proses file name'i tetiklediğini görebiliyorsunuz. File hash'ten hash serve yapabiliyorsunuz. Hash'i search edebiliyorsunuz. Veya showing process time derseniz aslında burada prosesin başlangıç saatiyle alakalı tüm prosesleri görebiliyorsunuz. İşte servis exe çalışmış. Burada prosesin kaçta oluştuğu, kaçta başladığı, alttaki durumlara hangi dakika sürede gittiğini yine buradan detaylı olarak registry'e mi, işte browser'dan mı, network'ten mi geldiğini yine böyle detaylı olarak görebileceğiniz bir alan var. Tree by'da da aslında buradan işlem ağacını çok detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani bir servis başlatıldığında, bir yazılım çalıştığında buradan hangi dosyaları çektiği, işte bir MSI paketi yazdığını buradan söylüyor. Yine buradan hangi proseslere gittiğini, hangi prosesleri create ettiğini, başlattığını ve hangi servislere değindiğini çok detaylı olarak görebilirsiniz. Bu kritik bir log olarak görünebilir. Burada dediğim gibi sadece baktığımızdaki alertin aslında safe dememesine çok aldanmamalıyız. Çünkü safe dediği kısım şuradaki bu services kısmı olabilir. Yani Windows'un kendi servisi Globalde zaten safe olduğu için buna safe diyor olabilir. O yüzden bu işlem ağacını detaylı olarak inceleyip aslında ona göre bir korelasyon yapmak gerekir. Zaten burada bunun yanında bizim containment teknolojimiz olduğu için çok vakit kalırsa hani bir containment teknolojisine de Fırat Bey'le değinmek istiyoruz. Containment olduğu için aslında sanal alanda çalışma işlemi tamamıyla gerçeklenip sizi buradan koruyabilecek ama siz yine işlem ağacını çok detaylı olarak dediğim gibi görebiliyorsunuz. Buradan tekrar geriye geliyorum. Dediğim gibi uninstall işte CMD komutları, bilinmeyen servisler, işte servislerle alakalı durumlar, antivirüsün bulduğu ve karantinaya aldığı tabii komponent bir bizim endpoint'imizde kullandığınızı varsayıyorum. Bunların tüm loglarını, işlem ağaçlarını, işte Comodo'nun verdiği değerleri yine Xcitium platform üzerinden Valkyrie tarafından verdiği değerleri de çok detaylı olarak görebiliyorsunuz. Burada Query File Path diyebiliyoruz. File'ın name'ine göre yine bakabiliyoruz. Burada search hash kodlarında search edebiliyoruz diyebilirim. Buraya kadar herhangi bir sormak istediğiniz bir soru var mıdır? Bu arada chat ekranından yazabilirsiniz. Başta söylemedik ama <laughs> Comodo tarafından Fırat Bey de burada bu arada teknik yönetici olarak Comodo Türkiye'de görev alıyor.
Merhabalar.
O da aramızda. Onun da illaki söyleyeceği şeyler vardır. Bu arada chat ekranını da kullanabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorularla alakalı yardımcı oluruz. Onun dışında alertleri search edebiliyorsunuz dedik cihazlara göre. Burada HY var. Yine HY'a göre bir tablo görebilirsiniz. Burada alertlerin file hash'ini, file name'ini, path'ini yine görebileceğiniz, burada listeleyebileceğiniz, yine komponente göre listeleyebileceğiniz antivirüs, containment, bunlarla alakalı yine detaylı olarak logları görebiliyorsunuz. Alertin aksiyonunu buradan görebilirsiniz. Bu arada bununla alakalı bir değer biçilmişse bizim cloud ekiplerimiz tarafından burada Valkyrie detayına gidip Valkyrie'de aslında yani bu keychain raporunu inceleyebiliyorsunuz. Burayı bilenleriniz biliyor ama bilmeyenleriniz için bizim containment teknolojisinde sanalda çalıştırdığımız her yazılım anlık olarak cloud'a değerlendirmeye gidiyor. Bu değerlendirme sonucunda Statik, dinamik testlere girerek, aslında analizlere girerek bunlardan da geçemezse human expert dediğimiz gerçek bir mühendis tarafından bu yazılım sizin için bir lab ortamında değerlendiriliyor. Gerçek mühendis kendi ortamında bu yazılımı test ettikten sonra size bir zararlı veya malware diye bir değer dönmüş oluyor.
Hüseyin Bey, sorular var. Emre Bey ve Abdülhamit Bey bir soru sormuşlar ama chat ekranından.
Comodo Remote Control ile panel arasında bir uyuşmazlık var. Offline gözüktüğü oluyor ama PC aktif konuyla alakalı yardımcı olabilir misiniz? Emre Bey, tabii ki oluruz. Destek siber dağıtıma bir mail atarsanız o konuyla alakalı bir bakabiliriz diyebilirim. Orada tabii bugün konumuz EDR olduğu için çok değinmeyeceğim ama Firewall'da belirtilen portlar izinli mi? Bir onu kontrol etmenizi rica ederim. Eğer onlarla alakalı bir sorun yoksa bizim destek@siberdağıtıma mail atarsanız birlikte kontrol edelim. Yine Emre Şimşek Bey bir soru sormuş. Alert statüsünde 6 ve üzeri skor alan tehditleri izole etmek için Comodo tarafında bir yetenek var mı? Bu yetenek EDR içerisinde aslında bir yetenek olarak değil, EDR'ın genel kapsamıyla, yani Endpoint Detection and Responsive ekranında log görebilirsiniz. Logların detaylarını görebilirsiniz ama engelleme tarafında yine endpoint teknolojimiz devreye girip containment'sa containment, işte host IPS, host IPS gibi işlemleri bloklayabilir. Onun dışında evet, Burak Bey linki paylaşmış, EU olarak EU'dan girebilirsiniz. Veya benim gibi az kullananlar da enterprise.as.xcitium.com'dan giriş yapabiliyor. Onun dışında anladığım kadarıyla başka bir soru yok. Device View var. Device View'da da yine sadece device'e özel, device'e özgü alertleri buradan yine görebiliyorsunuz. Device bazında yapabiliyorsunuz. Alert policy var. Burada alert policy'de default'ta bir policy var. Ama siz isterseniz create deyip bir policy oluşturabilirsiniz. Burada bir policy'ye isim verip, böyle bir isim verelim. Kendinize göre özelleştirip hangi durumlara alert almak istiyorsanız buradan alert alabiliyorsunuz. İşte registry kaydıyla alakalı olabilir. Bir proses başladığında olabilir. Bir download events de olabilir. File events de olabilir. Yine bunları da alert alabiliyorsunuz.
Aferin vardı, aferin. İşte tamam. Bir tokatlığından.
Onun dışında şurada bir event analiz kısmı var yine. Şu event analize bir bakalım sizle birlikte. Bu arada chat ekranı da kontrol ediyorum aynı zamanda. Şimdi event analizde de aslında logları bir event query oluşturup bu query'lere göre alabiliyorsunuz. Yani bir query ekranı var. Yine burada query yazarak bu loglara erişebilirsiniz. Bu arada logları cloud sunucu üzerinde 7 gün tutuyor. Yani 7 gün sonrası için geriye dönük 7 günkü tüm logları siliyor. Onun dışında direkt open source olarak kullanmak isteyen arkadaşlar varsa ücretsiz 3 gün veriyoruz. Sizde gelen lisansla birlikte bu 7 gün oluyor. Ama siz geriye dönük daha fazla log isterseniz, 30 günlük bir log isterseniz 31. gün yok. 30 günlük bir log ister oluyorsanız bir ücret maliyeti var. Geriye dönük 30 güne log içinde ücrette talepte bulunabilirsiniz. Orada da yardımcı olabiliriz.